Başkanım 1 Mayıs'ta 1 Mayıs alanına doğru gidiyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Bugün 1 Mayıs'ta işçinin, emekçinin, hepimizin bayramı. Emekli emekçinin de bayramı. Onların da günü, hepimizin. En büyük idealimiz işçinin, emekçinin hakkını aldığı, rahat huzur içinde, refah içinde yaşadığı, hep birlikte güzel günler için mücadele ediyoruz.
Balıkesir'deki belediye işçilerinin durumu nasıl olacak başkanım?
Vallahi işte hepimiz beraberiz zaten kardeşlerimizle. Biz şu anda emekçi kardeşlerimizle birer çalışma arkadaşlarıyız hepimiz. Siz de emekçisiniz sonuçta. Bu da bir emek, bu da bir hizmet. Ben sizin de bugününüzü kutluyorum. Sizin ve tüm medya ailemizin.
1 Mayıs bizim için önemli. Biz bu alanlardan gelen insanız. Gerçek işçiyiz, gerçek emekçiyiz. Yıllardır da hiçbir 1 Mayıs'ı kaçırmış bir insan değilim. Tüm dünyadaki insanlar emeğiyle geçinen emekçi kardeşlerim bayramlarını yürekten kutluyorum. 1 Mayıs dayanışma günüdür. 1 Mayıs'ta bütün insanlar alanlarda olur. Haklarını, haklı taleplerini, beklentilerini bir şekilde haykırırlar.
Bugün 1 Mayıs, bu da bir başlangıç olsun. Biz işçi kardeşlerimizle adil bir düzen kurmak için de üzerimize düşen siyasi sorumlulukları da sonuna kadar yerine getireceğiz.
Her zaman olduğu gibi coşkulu, mutlu, kuvvetli bir 1 Mayıs ruhunu tekrardan yaşıyoruz. Ben de Gençlik Kolları Başkanı olarak gördüğünüz üzere bütün genç arkadaşlarla birlikte gençliğin gücünü, gençliğin sesini, gençliğin ümidini bu 1 Mayıs'ta da vurguladık Balıkesir'de.